Ben dedi buraya gelmişim namazımı kılıp döneceğim dedi.
Hı.
Ee, Tarihçi hayatta parmaklıklar var böyle.
Evet.
Bir, o parmaklar olduğu yere çıktı o büyük menbere. Dedi bu ahmaklar beni bilemediler dedi. Ben de bir medrese mollası zannettiler. Ben gireceğim böyle olacaklar dedi.
Hı.
Ellerini bir yaptılar. Orada da başında polis de var ya, üç kişi var yanında.
Hı.
Böylelikle bizden ayrıldı.
Son görüşünüz oldu öyle mi?
Çünkü oldu. Sonra bir de on dokuz gün sonra ya olan şeyi söyleyeceğim. Üstad gitti. Hatta biz ondan sonra orada biliyoruz. Ee, bir ara vampir şey Eskişehir Sakarya Gazetesi'yle bir ahlaksız gazete var. O üstadın aleyhinde yazı yazmış. Vampir falan diye haşa.
Allah Allah.
Kan emici falan diye. Cahit Nalbantoğlu galiba hatırımda kaldığım bir şey e, savcı Isparta'ya telgraf çekmiş. Şey, imza, şey ver, muvaffakat ver, mahkemeye vereceğim gazeteyi diye. Üstad ağır hastaya baş parmağını basmışlar da adını göndermişler.
Ha. Allah Allah. Demek ki savcı müsbet birisi.
Ha. Sonra o oyu yapsın.
Ha.
Biz de ikinci, üçüncü gününde de yine hakaret etti. Biz de mahkeme açtık. Şimdi o ilk sorulan şeyle bizimkinin arası, yani bir mahkemeyi birleştirmek için e, mahkemeye Bekir Bey de geldi. Kalabalık geldiler, toplandılar. Ben hatta müftüyle tanıştırdım şeyi, Bekir Bey'i. Onlar kimi Ankara'ya falan Sayın Özdemir'de kimler varsa gittiler, dağıldılar sonra buraya. Ee, Abdülkadir diye bir polis vardı. Konyalı. O geldi, ya dedi, Abdülvahid Bey dedi. O Üstad bize geldiği zaman da ona gizli haber veriyordu.
Hmm.
Yani biz ona göre tedbir alıyorduk.
Hmm. Hmm.
Ee, sonra benim evim, otelim on on bir kere otelim evi basıldı yani. Orada.
Allah Allah.
İşte mesela sen Artvin'desin, senin cebinde benim telefon numaram çıkıyor. Ondan sonra böyle yapıyor. Böyle böyle oldu birkaç sefer böyle. Hatta ben birden birine geçiyorum. Üstad sen dedi Kafkaslısın Abdülvahid dedi. Dedi polisleri falan dedi. Oyalamasını bilmiyor musun dedi. Ben o bana bir cesaret verdi. Ee, ben o polislerden hepsiyle dost oldum, ahbap oldum. Anladın mı? Gelirlerse bana, geliyorlar, gel, vazifeni yapıyorlar ama bana hiç incitmeyerek, anladın mı? Sen bizden sonra gel. Biz ötele bak şey edeceğiz. Sen bizimle gelme yani. Mevcuttu gitmiş olma.
Evet.
Neyse sonra Abdülkadir gelince ben Abdülkadir'e böyle demiştim.
Ee, hani bulamıyoruz diye. Vallahi ben Isparta'da biliyorum dedi.
Hmm.
E, o anda yok orada da yok dedi. Bütün Türkiye'de arıyoruz bulamıyoruz dedi.
Allah.
O zaman da ben de şaştım ona. O gitti. Yani o mahkemeye gelenler de yolcu ettikten sonra Hüsnü'den, Üstadın şoförlerinden, şoförden, hatta ben o ehliyetimi ben aldırmıştı orada.
Hmm. Hmm.
Onu da bir telgraf geldi bana. Üstadımızla biz Urfa'ya geldik.
Hmm.
Üstadımız koma halinde. Ankara ile temas et, bize çare bul.
Hmm.
O zaman da ben, o da Aslan Bin Arbay dediğimiz bizim üstadla irtibatını biliyor. Orhan Kökten de biliyor, Afyon Milletvekili.
Hmm.
Hasan Polatkan da biliyor.
Hmm.
Üçüne telgraf çektim.
Polatkan Eskişehir milletvekili miydi?
Eskişehir Milletvekili, Maliye Bakanı.
Ha. Maliye Bakanı.
Üçüne telgraf çektim. Onlardan cevap cevap gelmeye kalmadı. Bir, bir saat sonra bir telgraf daha geldi. Üstadımızı kaybettik, acele geldi. Ondan sonra ana baba günü oldu, gittik yani orada. Urfa'nın etrafını tanklar sarmış.
Hmm.
Adamı böyle hani sanki isyan edecek cümle var gibi. Ben hatta ayaklarımdan biraz romatizma rahatsızlığım vardı. Bağdaş kurup gittiğim. Ayakkabılarımı çıkararak arabada.
Otobüste.
Otobüste, araba zaten o Steyer'lerden bir araba, o da çak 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 yani.
Kamyondan bozma. Değil mi?
Ha bu.
Hı.
Biz akşamla yatsı arası Urfa'ya girdik. Hatta defnettik dediler.
Hmm.
Ben de ben ayakkabıları bulacağım diye herkes inesiye kadar yerlere çamur. Ben şey yaptım. Yani üstten dolaşarak ayakkabılarımı bulacağım. Çünkü o sallantı yollarda benim ayakkabılarım gitmiş. Ha, biri oraya, biri buraya.
Ha. Hmm.
Ben ayakkabılarımı bulduğum zaman da kimse kalmamış arabada. Arabanın kapı açık. Ben şoförün yanı olan yere oturdum. Defnettik deyince böyle birdenbire böyle bir sırtımdan bir sıcak bir şey geldi beynime. Hani böyle bir damar, böyle bir ateş gibi geldi. Ben oraya kendimi kaybetmişim orada.
Allah.
Ondan sonra beni işte su mu serpip ayıklatmışlar. Böyle orada böyle hıçkırıklarla böyle ağzım açıldı. Bir de bir böyle nefesim açıldı. Bağırmışım. Allah'ım bizi böyle burada mahrum bırakan sen de Allah'ım sen çoluğun çocuğuna mahrum bırak diye. Ya benim gibi günahkar duası kabul olur olmaz bilmiyorum da. Adam aynen Namık Gedik. Adamı çoluğundan çocuğundan mahrum kalarak öyle.
Ahirtten oldu. Doğru.
İşte ondan sonra ben geç kalmışım ki ağabeyim rahmetlik e, mezarın başında Yasin Şerif'i bitirmek üzere.
İki ay.
Demek ki o zaman kadar kalmışım ben orada.
Allah. Ha.
Duasını etmek için bana işaret etti ama ben yani edecek halde değil, bütün vücudum sucuk gibi olmuş böyle. Bunu almışım. Sonra gittim zaten de kabri defnettikleri yerden hemen on beş yirmi metre kadar bir şey şey. O, hani İbrahim Aleyhisselam'ın kurt beslediği yerde su var ya orada.
Hı hı.
Yani gittim orada abdest aldım. O gece sabaha kadar yani orada bir kavaklık var. Duruyordur belki şu anda. O üstadın defnedildiği yerin bitişiğinde birkaç dönüm, elli dönüm, on dönüm, beş dönüm neyse bilmiyorum.
Hı.
Kavaklık.
Hı.
Kara kavaklar. Dolu.
Hı.
Şimdi sabaha kadar kuşlar, bir kuş kumanda ediyor.
Allah Allah.
Kalk diyor. Bir milyon kuş, öyle en azından değil. Uçuyor semada. Allah size nasıl, nasıl bu ışığı bir perde kapatır gibi semadaki kuşları ayı kapatıyorlar.
Allah Allah.
Ayı da ayın ışığını kapatıyorlar.
Bulut gibi yani, değil mi?
Bulut gibi.
Bulut gibi.
Dönüp geliyor. Ee, yine öyle, yine öyle. Sabaha kadar böyle vakit geçtiler yani o kuşlar. Ben merak eder olarak.
Aynen.
Şimdi öyle bir şeyler de oldu. Nihayet.